Sonra da ifade verin hadi. Hadi hadi
Şş, ne
Hadi hadi yürü
hadi.
oldu?
yürü geç şöyle.
Abi.
Geç.
Ne yapıyorsunuz?
İyi iyi de.
İyi işte.
Sizde haberler?
Abi hamam gibi bir yerde takılıyormuş vatandaşlar.
Ne oluyor lan?
Biz de topladık.
Elinize sağlık.
Hüsnü amirim.
Durun durun!
Usta tanıdık mı?
Latif Bey.
Hüsnü amirim.
Senin ne işin var Latif Bey bunların arasında Allah aşkına?
Tanıdık mı ya, kim bu?
<laughs> Latif Latif. <laughs> Dur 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 dur.
Latif kim ya?
Kimdi ya bu Latif kimdi? Dur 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 dur.
Sorma Hüsnü Bey amirim. Arkadaş kurbanıyım. Belim tutulmuştur. Çok marifetli bir masajcı var dediler. Ben de gideyim dedim. Belki şifa bulurum dedim.
Buldun mu bari şifanı?
Hüsnü abi kim bu dayı?
Sus sus sus. <laughs> Sus sus sus. Hüsnü'nün kayınpederi bu. <laughs>
Esra'nın babası mı?
Evet sus oğlum sus lan.
Rezil rüsva olduk Hüsnü amirim.
Olduk olduk sayenizde Latif Bey, olduk. Tamam lan! Kesin siz de! Arda.
Buyurun başkomiserim.
Beyefendiyi ayrı bir yere al, ben hususi görüşeceğim kendisiyle.
Tabii abi tabii.
Hadi, hadi, hadi.
<laughs> Dikkat et belinden rahatsızmış ha.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kurtar beni bu işten amirim, kurtar.
Tamam, tamam. Konuşacağız, konuşacağız Latif Bey.
Abi çok geçmiş olsun.
Kes.
İnsanlık hali usta. Neler görüyoruz işte bak. Ya.
Bak sakın bak. Sakın.
Ne?
Sakın.
Tamam ben çayımı içtim, bana müsaade. Senin işin de çok zaten.
Bak. Bundan kimseye bahsetmek yok ha.
<laughs>
Ali. Mesut.
Tamam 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 tamam.
Aşk olsun abi, tamam ya.
Bana güvenmiyor musun?
Hayır.
<laughs> Çok ayıp ediyorsun ha. Vallahi kalbimi kırıyorsun.
Ya hadi oradan be. Hadi hadi git.
Şş, bana bak şş, bir şey söyleyeceğim.
Söyle ne?
Sana da böyle kayınbaba yakışır ha usta. Hamamcı masajı falan.
Seni Allah kahretmesin be. Defol git be. Pis herif pis. Çık git. Çık git. <laughs> Geri zekalılar.
Hamamcı teyze.
Giriyorum.